Bu toplumda tecavüze uğramış, e, cemaatler tarafından işkenceye uğramış insanlar olarak bizler bu toplumda varız. E, tecavüze uğramış, ben iki kere tecavüze uğradım, iki kere tecavüze uğradım. E, cemaatlerde işkence gördüm. Tecavüze uğramış insanın çocukluğundan e, orta ya da şöyle otuz beş yaşına kadar olan süreçlerini anlatacak bir yayın yapacağım. Ateizm Derneği'nde. Üç çeşit ilaç kullanıyorum. Defalarca e, intihar girişiminde bulundum. Biliyor musunuz siz o tecavüz olayından sonra kendimi defalarca kırbaçladım. E, kaynar su döktüm, arınma e, ritüelleri yapmaya çalıştım. E, İbrahim'in tecavüzcü olarak addettiği Onur'un yanında e, bir odada kalarak burada sabahtan akşama kadar, sabah sekizden akşam on ikiye kadar hayvanlar gibi çalışıp namusumla para e, para kazanıp borcumu ödemeye çalışıyorum. Babamın İslamcı, e, e, aynı zamanda benim babam söyleyeyim, e, Süleyman Kar- e, Müslüman Kardeşler terör örgütü üyesidir ve silahlı e, konuyla alakalı konusu da ilişkileri vardır. E, bu konuyla alakalı elimde kanıt olmadığı için net bir şey söyleyemiyorum ama evimize gelip giden birçok e, şey oldu. E, Almanya'dan gelen türbünler, e, Almanya'dan gelen e, sim cihazsız e, telefonlar. Bunu söylememin sebebi de şu, hala şu anda beni eşimden boşamaya çalışıyor. Beni e, hala intihara sürüklemeye çalışıyor. Beni hala yokluğa e, vardırmaya çalışıyor. Eşime hala baskı yapmaya çalışıyor. Ama babam bunun malına el koydu. Ve şu anda karşılığını görüyor. Bana acı çektirmeye çalışıyor. Hala hala çektirmeye çalışıyor. İstediğini yapsın. Ben zaten e, burada da intihar girişiminde bulundum. Kanada'da da bulundum. Acile gittim. Şu anda tedavi görüyorum. Tedavim devam ediyor. E, her gün üç çeşit ilaç kullanıyorum. E, sabah, akşam ve tehlikeli anlarda. Ben böyle bir insanım ve buna rağmen tedavimi e, devam ettirmeye, hayatta kalmaya çalışıyorum. Ve bunun sebebi de bu Allah denen pezevenktir. Tamam mı?